Hocam selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Ben nişanlandıktan 2 hafta sonra nişanlım benden 250 bin TL kadar bir kredi çekmemi istedi. Fakat ben bunu kabul etmedim. Ailesinin borcu olduğunu, düğünümüz için daha kolaylık için benim de ona yardım etmemi istedi. Fakat biz daha yeni nişanlanmıştık. Kabul etmediğim için bana şiddet uyguladı ve sonrasında beni evli ve çocuklu bir kadınla aldattı.
Allah Allah.
Ondan nişanda harcadığım harcamaların karşılığını istedim fakat göndermedi ama ben ona her şeyini iade etmiştim. Bunun vebali nedir? Ben bu durumdan dolayı çok üzgünüm. Fakat o şu anda 2 ay önce bir evlilik yaptı.
Evet hocam. Durum bu.
Şimdi
Nişanlandıktan 2 hafta sonra nişanlısı 250 bin lira kredi çekmesini istiyor hanımefendiden. O da kabul etmiyor, şiddete uğruyor.
hanım kızımız doğrusunu yapmış tabii. Doğrusunu yapmış. Efendim.
Sonra da aldatmış hocam. Evli bir kadını aldatmış.
Yani yol yakınken dönmüş kızımız. Yani bu adamla evlilikten ne hayır çıkacaktı? Yol yakınken dönmüş, iyi etmiş kızımız. Onların verdiğini ben iade ettim diyor ama benim verdiğim hediyelerim onlar yani değişmeyen böyle altın, gümüş gibi şeyleri tarafların birbirine iade etmesi gerekirdi. Hanım kızımız ben iade ettim ama onlar iade etmedi diyor. O halde bu kul hakkıdır. Bunu burada iade etmezse ebedi hayatta iade eder.
Hanımefendi doğrusunu yapmış.
Doğrusunu yapmış, evet.
İade etmeye de bilirdi ama doğrusunu yapmış diyorsunuz.
Doğru. Doğru efendim.
Ama karşı taraf, erkek tarafı da yanlış yapmış.
Tabii.
Yani hem zulmeden onlar, tırnak içinde zulmedeni o şekilde kullanıyorum. Çünkü şiddet uygulamış hocam.
Evet. Doğru.
Nişanlıyken evli bir kadınla aldatmış. Sonra da başkasıyla evlenmiş zaten.
Ya.
Hocam şu konunun önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Şimdi iyi ki bu nişanda dini nikah kıyılmamış.
Ya değil mi ya?
Evet.
Yani, çok defa ne oluyor? Mahsur olmasın efendim, beraber gezsinler, tozsunlar diye dini nikah akdediliyor. Dini nikah akdedildikten sonra da işte haydi bu nişanı bozalım. Nişanı bozalım ama işin içinde bir de nikah var.
Nikah var. Evet, dini nikah.
Bu delikanlı da zulmetmek istiyor. O nikahı silah olarak kullanmak istiyor. Ben boşamıyorum, boşamayacağım diyor. Yani ben senin yolunu tıkayacağım, başkasıyla da evlenemeyeceksin diyor.
Bu dinimiz bu zulme seyirci kalır mı? Bu zulme seyirci kalmaz. Bu yani iki kişi, erkek tarafından bir hakem, hanım tarafından bir hakem görevlendirilir. Onlar durumu düzeltmek isterler. Durumu düzeltemiyorlarsa ayrılığa karar verirler. Ama erkek tarafı böyle hakem vermiyor. Bu sefer hanım tarafı ikinci hakemi de görevlendirir. Onlar biz bu işin yürümeyeceğini düşünüyoruz, ayrılmalarına karar veriyoruz dedi mi o nikah da öyle biter.
Evet.
Onun silah olarak kullanmasına fırsat verilmez.
Demek ki nişan nikah değildir. Ama dini nikahta kıyılması uygun değildir diyorsunuz.
Doğrudur.
Evet.
Doğrudur.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. WhatsApp hattımızda video sorularınızı bekliyoruz sevgili izleyenler. İşte o sorulardan birisi daha.
Hocam kız kardeşimde böyle dövmeler var. Sürekli takma kirpik takıyor. Sonra çenesinde, burnunda da piercingler var. Bunun günahı nedir?
Evet, bayağı büyük dövmeleri var. İzleyicimiz kız kardeşi adına soruyor. Bu sorunun cevabını şimdi çok kısa bir aramız olacak. Çok kısa bir ara. Reklamlardan sonra inşallah cevaplayalım.
Hocam kız kardeşimde böyle dövmeler var. Sürekli takma kirpik takıyor. Sonra çenesinde, burnunda da piercingler var. Bunun günahı nedir?
Evet.
Efendim bunlar dövme iki çeşittir. Bir yapıştırma şeklinde, bir de derinin altına zerk etmek suretiyle. Eğer yapıştırmak şeklindeyse bu abdeste, gusle mani olur. Onu oradan, o yapıştırılan şeyi oradan ayırmak lazım. Yok eğer derinin altına zerk edildiyse sanırım onu çıkaramaz. Kalsın öyle. Bundan dolayı af diler. Abdestine, namazına, diğer kulluk görevlerine devam eder. Bunda bir mahsur yok. Ama o çenesine bilmem
Piercing var, hızma var.
bilmem bunlar da hep mekruhtur. Bizim
Hocam bu görmüş olduğunuz hızma değil mi? Şimdi kulağa, ya küpe değil, küpe farklı bir şey tabii de.
evet efendim. Doğru.
Ama bu piercing hani cildin altındaki yağ tabakalarına ne bileyim kıkırdan delinmesiyle gerçekleştiren ve vücuda acı veren hocam.
Doğru. Tabii.
Yani o yapılırken de acı veriyor herhalde.
Doğru. Doğru.
Takı türü. İğne takıyorlar. Ne bileyim işte süs eşyaları takıyorlar. Bu buruna takılmış örneğin.
Evet.
Hızma.
Bunlar da mekruhtur efendim. Hoş değil bunlar da.
Hoş değil diyorsunuz.
Öyle efendim.
Evet. Peki hocam takma kirpik.
Nasıl efendim?
Takma kirpik.
İyi.
Hocam bakar mısın mesela dudaklara da yapmışlar o piercing. Bir geri gelebilir miyiz?
Tamam.
Yani dudakta da o piercing var mesela.
Dudakta biraz evvel hakikaten çok büyük acı verir o ya.
Ya. Efendim hele suyun
Dudakta. Ha, geri gelemiyorlar. Bu küpeyi geçmiş tabii. Bu hocam küpe gibi de durmuyor yani.
ulaşmasına mani olacak o kirpikler öyleyse o zaman abdest gusülde olmaz yani. Evet.
Takma kirpik.
Evet, doğru.
Caiz değil yani.
Yani şeyse eğer abdeste gusle mani olur.
Hocam bu burada durduralım. Hocam nasıl hemen geçiyor? Durduramıyor musunuz? Tamam, durdurdular hocam. Şimdi <laughs> nasıl deldirmişler hocam? Hem burun hem dudaklar hocam. Piercing bu.
Ya. Evet efendim.
Mekruh mu diyorsunuz buna?
Elbette efendim, hele onu bilmiyorum ben. Acaba şey mi, suyun ulaşmasına mani oluyor mu, olmuyor mu?
Hocam bu şekilde artık deldirmişler. Küpe gibi düşünmek lazım. Yani küpe kulak kıkırdak deliniyor ama bu da dudak delinmiş.
Evet, doğru.
Ne bileyim burun delinmiş.
Evet.
Bazen mesela göbek delinebiliyor. Göbekte piercing olabiliyor.
Allah Allah.
Göbeği deldiriyorlar.
Yani şeytan diyor ki ben diyor onlara fıtratı bozduracağım diyor. Fıtratı, yaratılışı bozduracağım diyor şeytan. Madem diyor sen beni rahmetinden kovdun, sana giden yol üzerine oturacağım, sana şükreden bulamayacaksın, fıtratı bozduracağım. Yani Allah Allah, insanoğlu ama büyü yapmakla, ama böyle şeylerle hilkati, fıtratı bozduruyor şeytana.
Vücut süsleme sanatı diyorlar hocam buna.
Adına böyle mi <laughs> diyorlar?
Adı bu piercing.
Evet.
Hani temelde normalde şey de hani delici anlamına geliyor ama
Herhalde kendimizi kandırıyoruz yani.
vücut süsleme sanatıymış piercing.
Evet.
Modern anlamıyla, adıyla.
Öyle kendi kendilerine öyle diyorlar ama gerçekten öyle mi acaba ya?
Evet.
Evet.
Peki. Mekruh dedi hocam. Hoş değil, uygun değil.
Doğru.
Takma kirpik için de su geçirmiyorsa o zaman o da caiz değil.
Doğru. Ha, o zaman olur da doğru.
Gusle mani, abdeste mani ise uygun değildir hocamız.
Doğru.
Peki devam edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.